Evet.
Cumartesi bir İKEA günlüğüne hoş geldiniz.
<laughs> Evet. Ikea'yı gezeceğiz. Şurayı kopyalayıp bizim eve yapıştırsak?
Olur. Param varsa olur. Var mı para?
Yok.
Tamam, yoksa o zaman yok. Fatma Yumağı gibi.
<laughs>
Parası yok, artist yapıyor bana markette.
Niye, ne yapıyor?
Ha?
Ne yapıyor?
Anam buna param var mı? Yok.
Ay şuranın güzelliğine. 18 TL. Mumluklar. 85 TL.
Fine Mujla. Tam vuruyor. Sadece uç blink.
Aslında babam burayı incelemedi. İncelese güzel şeyler var. 30 TL'ymiş. Aslında şöyle bir şey istiyorum ama. Paslanmaz çelik 200 TL'ymiş. Evet, köşemler çok şık. Fakat hiç rahat olmuyor. Benim oturma odam köşemde ve ben hiç rahat edemedim. Bir daha asla almam.
Şöyle şey yapsam televizyon karşımda.
<laughs> Senin hiç kalkmazsın o zaman.
Televizyon karşımda.
Ne kadar fiyatı?
5500.
5500.
Sallanabiliyor mu? Ayaklarımızı da buraya atarız. Dur şuna bakalım. Gelmiyorsa oturduk.
47 TL'ymiş bu. Masa lambası 1400 TL. Şık duruyor. 20.000 TL. Ben bunu gördüğümde 12.000 falandı. Bu da 22.400. Ama şu daha güzel ya. Hüma'nın odasını değiştirmemiz lazım. Bu da açılıyor mu acaba? Bu açılmıyor herhalde. Ama bu daha güzel. Açılmıyor değil mi? Aa, açılıyor. 250 TL'ymiş bu çerçeveler.
Hüma üçlü istiyordum. Ne kadarmış?
Kısa ya, 1,5 metre.
Fiyatı ne?
Bir tanesi 370 lira.
Şu çarşı İstanbul'a bakalım bence.
Zamanımızı bununla ölçmenin vakti geldi artık.
Hüma'yı alsak aslında.
Niye? Bak bu kum saati kadar.
Süren başladı yemek. Ha? Neden?
Nasıl? Kum saati kadar oyun oynayabilirsin desek.
Ya da telefona bakabilirsin.
Aynen, bayağı uzun sürüyor yalnız.
Öyle mi? Ha, o zaman olmaz.
Aynen, boş ver, boş ver. Boş ver, telefondan yiyelim biz.
Bence de. Bu ne? Hakan sen yapıyordun ya bir ara. Kitap şeyi herhalde. Evet desteği, kitap desteği. 230 lira, 229 lira. 20.000 lira. 2800 TL. Demlik mi? 800 TL. Servis seti 119 TL. Bardak altlıkları. 2 tane 80 TL. Bu da bardak altı ama biraz daha ince.
Meşhur iki seti.
Evet. Çırpıcı setleri 85 TL. Bende var ve ben çok memnunum. Özellikle şundan. Çok güzel ayran yapılıyor. Rendeler ne kadar? 150 TL. 149 TL. Şu.
Lavabo süzgeci
Açılıyor o şekilde. Ne kadarmış? 460 lira. 460 TL. Şurada peçetelik var. Klasik peçetelik. 289 TL.
21.000 lira.
Hangisi?
Mutfak.
Mutfak. Çok güzel.
Bakayım.
Şu mutfak daha güzel duruyor ama.
Aynen, o çünkü 147.000 lira.
Tamam. <laughs>
Fatma'yı mı alsaydı dönerdik burada.
Evet. Çok eğlenirdi kesin.
Sağda solda koştururduk, koştururduk onunla beraber ya.
Kesme tahtası.
Çok ince.
Ne kadar fiyatı? İkili set 300 TL, 299 TL.
300 yani.
99 da 85 oluyor.
85 bu, 85 oluyor.
Tamam işte 85 oluyor.
90 olmuyor bu. Ya 85 oluyor. 90 olmuyor ama. Ha.
Bunun fiyatı 300 TL Hakan. İstemiyorum. Bana bir tane beyaz lazım. Buz kalıpları. Hakan Hüma bunu görse çıldırır.
Aynen.
Şu ne kadar? Bu 14.000 lira. Bu da açılıyor sanırım ama çekmeceleri mi var? Evet. 17.000 lira. İşte böyle olması çok iyi ya.
Aynen.
Annemler falan gelince rahat rahat yatılır. Ben bunu çok beğeniyorum. Grisi de güzelmiş. Ha, burada tekliler var bak böyle. Bir de bunlara bakalım. Bu da 4000 liraymış. 5000 lira.
Bu da karyola altı boş. Bu da karyola altı boş ama.
Bu da şık duruyor aslında.
Evet, çok şık.
Ama Hüma'nınkine benziyor işte.
Aynen, Hüma'nınkine benziyor. Aynı şeyi niye alalım değil mi?
Yani. 5,5 mu? Bu da açılıyor.
Aynen.
5,5 değildir bu.
Bence 15 liradır. O 5,5 başka bir şeydir.
Değil mi?
Aynen.
Üstündeki örtüsü falandır.
Evet, mükemmel.
<laughs>
Belki küçük boyudur bu.
Bu açılmıyor mu? Ha, yo açılıyor aşkım. Çok iyi değil mi o zaman?
Bilmiyorum.
Vallahi 7000 lira herhalde. Bir diğer beğendiğim model de bu. Açılabiliyor.
Bence bu kaptanın
Hüma'nın servis gereçlerinden. 500 TL. 9000 lira bu mutfakta. 100 TL'ymiş. 3 yaş üstü. Buz kapları.
İstiyor musun?
70 TL. Bizim ihtiyacımız yok. Kurulama bezleri 45 TL. Bir tane. Düzenleyiciler 20 TL diyor ama küçükler. Bunlar da 25 TL.
Gıda kutusu. Bunlar böyle dışarıda piknik yapmaya giderken falan da çok rahat oluyor. 229 TL'ymiş. 650 TL. Güzel mi? İyi mi?
Bıçak seti herhalde şey falan da var.
Fiyatı ne? 1000 TL.
1000 TL.
Evet, güzel görünüyor. Tutacaklar. Bunlar ne? Spatulalar. Spatula. 25 TL. Bakacağız. Yok, güzel değil. Vallahi BİM'e falan geliyor.
Şunlardan var.
Çok güzel geliyor. BİM'e böyle kocaman geliyor. Ve asla bu fiyata gelmiyor yani. Daha uyguna geliyor. Gel boş ver. Kutular 149 TL. Labirent gibi gerçekten çıkmaya çalışıyoruz ama çıkamıyoruz. Hakan aradığı şeyi buldu sonunda.
Hoş geldin.
Terası al istersen bir tane Hakan.
Aa evet var.
Böyle değişik soslar varmış. 160 TL. Teşekkürler.